Kıymetli öğrenciler merhabalar. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Buharlaşma ısısı maddenin cinsine bağlı olarak değişir. Hemen şu kısmı halledeyim. Aşağıdaki tabloda kütleleri bilinmeyen K, L, V maddelerinin yoğuşma ısıları verilmiş. Şimdi bir maddenin yoğuşma ısısı demek zaten buharlaşma ısısı aynı. Yani aynı değer. Kaynama sıcaklığında bu maddeler tamamen buharlaşıncaya kadar özdeş ısıtıcılarla ısı veriliyor. Bakın K maddesi var, L maddesi var ve M maddesi var. Bu maddelere ısı verilmiş ve tamamen buharlaşmış. Buna göre bu olayla ilgili olarak. Şimdi yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Şimdi bizden istediği şey ne? 3 tane öncül var ve bu 3 tane öncül bu deneyden çıkarılabilir mi, çıkarılamaz mı ona bakıyoruz. 1. Başlangıçta maddelerin kütleleri aynıysa ısıtılma süreleri M büyüktür, L büyüktür, K'dır. Şimdi M büyüktür, L büyüktür, K olması için ne olması lazım? M'nin buharlaşma ısısının daha büyük olması lazım. Peki buharlaşma ısısı M'nin daha mı büyük? Evet. Peki K'nın en küçük ısıtılma süresine sahip olması için olması lazım. En küçük yoğuşma ısısı veya buharlaşma ısısına sahip olması lazım. Peki K en küçük buharlaşma ısısına sahip mi? Evet. O yüzden ne olacak? Bu öncülümüz doğru olacak. 2. Isıtılma süreleri aynı ise başlangıçtaki kütleleri arasındaki ilişki K büyüktür, L büyüktür ve M'dir. Şimdi bunlar aynı sürede ısıtılıyorsa o zaman ne olacak? Verilen ısı miktarı aynıdır demek. Şimdi bunlar aynı sürede buharlaşma deneyi yapıyorsak, yani bunlardan aynı sürede birer miktar koyduk, aynı olmayabilir ve hepsi aynı anda buharlaşıp bitecekse o zaman K'nın en fazla olması lazım ki o zaman M'den daha en az olması lazım. Böylece ne yaparız? M daha geç buharlaştığı için daha az miktarda koyarız. K daha kolay buharlaştığı için daha fazla miktarda koyarız. Böylece bu öncülümüz deney olarak tasarlarsak doğru olur. 3. Kaynama sıcaklığındaki K ve L maddelerinin birer gramını buharlaştırmak için verilen toplam ısı M maddesinin buharlaşmasından büyüktür. Bakalım. K ve L'nin toplamı yaklaşık 815 Joule. Tabii yaklaşık diyorum, toplamadım, kafadan topladım. M'de ise 2257 Joule. Şimdi K ve L'nin birer gramını buharlaştırmak için verilen toplam ısı M'nin buharlaşmasından büyük değil. Bu yüzden bu öncülümüz yanlış olacak. O zaman doğru cevabımız Bursa olur.